Herkese merhaba çocuklar. Bugün sizinle çok sevimli bir karpuz resmi çizeceğiz. Resmimizi boyamak için öncelikle kırmızı, yeşil ve siyah renk boya kalemlerine ve kağıdın beyazına ihtiyacımız var. Kağıt ve boyalarınız hazırsa haydi başlayalım.
Filistin'in kalbidir Mescid-i Aksa. Fethetmiştir Selahaddin bir çırpıda. Özgür olmak yakışır onun şanına. Müslümanın onuru Mescid-i Aksa. Aksa Sahra, Kubbetus Sahra.
Çizimimiz bitti.
Aitsin sen tüm Müslümanlara.
Şimdi sıra boyamada. Aa, bir dakika, çekirdeklerini unuttuk.
Aksa Sahra, Kubbetus Sahra.
Çekirdeklerini çizelim.
Aitsin sen tüm Müslümanlara.
Gözlerini boyamakla başlıyorum.
Kıblemizin ilkidir Mescid-i Aksa. Şahit olduk Kudüs kutlu miraca.
Şimdi karpuzumuzun dış kabuğunu yeşile boyayalım.
Vazgeçmeyiz ondan hiçbir durumda. Müslümanın onuru Mescid-i Aksa. Aksa Sahra, Kubbetus Sahra. Aitsin sen tüm Müslümanlara. Aksa Sahra, Kubbetus Sahra. Aitsin sen tüm Müslümanlara.
Şimdi de karpuzumuzun içini boyayalım.
Üç kutsal mabetten biridir Aksa. Mukaddestir orası taş toprağıyla. Sahip çıkmalı ümmetçe kutsalımıza. Müslümanın onuru Mescid-i Aksa.
Sulu sulu çok lezzetli bir karpuz oldu bu. Çocuklar, bu karpuzu boyarken hangi renkleri kullandığımıza dikkat ettiniz mi?
Aksa Sahra, Kubbetus Sahra.
Şimdi bu renklerden bir bayrak çizeceğim size.
Aitsin sen tüm Müslümanlara.
Bu karpuzumuz bir bayrak taşıyor elinde.
Aksa Sahra, Kubbetus Sahra. Aitsin sen tüm Müslümanlara. Aksa Sahra, Kubbetus Sahra. Aitsin sen tüm Müslümanlara.
Üç kutsal mabetten biridir Aksa.
Ve son olarak yeşile boyuyoruz.
Mukaddestir orası taş toprağıyla. Sahip çıkmalı ümmetçe kutsalımıza. Müslümanın onuru Mescid.
Daha önce hiç Filistin bayrağı görmüş müydünüz? Eğer görmediyseniz Filistin bayrağı işte böyle bir bayrak. Bayrak renkleri ile karpuzun renkleri arasında bir benzerlik fark ettiniz mi? Evet, çok doğru. Her iki görselde de kullanılan renkler aynı renkler. Çünkü karpuz sembolü Filistin'i temsil ediyor. Bunun nedeni ise İsrail'in Kudüs'ü işgal edip Filistin bayrağının dalgalanmasını suç saymasından ileri geliyor. Kudüs'ün asıl sahipleri Filistinliler, yani Müslümanlar olmasına rağmen Filistinliler de işte bu nedenle karpuz sembolünü kullanmaya başladılar. İsrail yaptığı kötülüklere devam eder dururken gelin biz de özgür Kudüs için bir dua ile oradaki Müslüman kardeşlerimize destek olmuş olalım. Allah'ım, sen Kudüs'ün özgür kalması için gerekli birlikteliği tüm Müslümanlara nasip et ve Filistin'deki tüm kardeşlerimizin yardımcısı ol. Artık her karpuz yediğimizde hayal edeceğimiz bir yer var. Özgür Kudüs. Bir sonraki çizimimizde görüşmek üzere. Hayallerinize iyi bakın.